Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Eylül Pazartesi. on bir civarı saat. Ee, kuşların yemlerini, sularını almıştım önünden. Şimdi onları bir açacağım. Hafta sonu yoktum. Ee, şimdi burada iki tane yeni kuşumuz var. Hatırlarsanız bu ve bu kaplama miski ve miro yavrusu balkondaydı. Onları da buraya getirdim. Kuşlar dışarı çıkmak istiyor. Önce onlara bir müsaade edelim. Epeydir kapalılar. Cuma gününden beri. Biraz hava alsınlar. Tabii o getirdiğim yavruların eski kanatlarından üçer tane çektim başlardan. Değişmesi gereken beşer tane tüy vardı. Evet, kuşlar kanat açma hareketlerine başladılar. Sonbahar geliyor artık, hava serinliyor. Mavi baskan. Daha değişeceği üçer tane tüy var. Kara baskanın da, Arap baskaya da. Başlardan ikişer tane şeyi, tele yarım. Mineralciler yine mineral yiyorlar, güneşlenenler. Suyu da temizledim. Banyo yapmak isteyen olursa banyo yapacak. Güneşli ama hafiften serin bir hava var. Tam aslında uçum için ideal güzel bir hava var bugün ama kuşlar hala tüyde. Kanatlarını tamamlamadılar. Evet, bu da bu takla atan da bizim manyak kümes söküğü beyazımız. Hiç uçmadan sökülüp sıka giren kuş.
Evet, o beyaz tüyünü tamamlamış. İlk tüyden çıkan kuşumuz bu. Kümes söküğü dediğim. Ama uçan kuşlardan birinin tüyden çıkması lazım ki onu onlarla birlikte kovalayabileyim. Evet, çıkın bakayım şuradan, şuraları kirletmeyin. Oo, bildiğin kartal gibi bir şey. Eğer görebilirsem çekeceğim. Evet, şurada. Bakın yırtıcı kuş. Beni görünce uzaklaştı. Bildiğin kargalar üstüne çullandı. Biraz netliği kaybettik. Böyle bir hamle yapar gibi bir şey yaptı ama sonradan kargalar üstüne çullandı. Uzaklaştı. Biz şuraya bir bakalım. Buraya yeni gelmiş. İlk defa güneş yüzü görecek yavrularımız var. Daha kanat çırpmayı bilmiyor. Bir de başlardan üçer tane çektiğim için biraz keyifleri kaçmış olabilir. İlk defa dışarı çıkıyorlar bu arkadaşlar. Yoğun tüydeler. Bu arkadaşları da çıkarayım dışarı. Evet. Yavrumuz mavi çıkmış. Anladığım kadarıyla. Bu da yumurtlamış. Aa, buradaki kuş da galiba mavi. Ben Arap zannetmiştim bunları ama. Evet, iki tane mavimiz oldu. Mavi sevmiyoruz deyince. İşte. Sen niye geldin bakayım buraya? Çık bakayım biraz güneşten. Evet.
Tabii diğer kuşların hepsini ben ilaçlamıştım ama e, bu yeni getirdiğim iki taneyi unuttum. Onları şimdi kuşları kapatacağım zaman bir ilaçlamak lazım. Biraz güneşlensinler de herhangi bir bit mit vesaire olmaması için. Evet. Güzel havanın tadını çıkarıyorlar. Güneşlenenler. Lan ne oluyor erkek erkeğe? Güneşlenen kuşun üstüne çıkmaya çalışıyor. Kuşların hep kanatlar eksik. Bizim toparlayan beyazımız ne oldu diyecektim ki şurada. Yine hala topallıyor. Ayağına basıyor ama toparlaya toparlaya basıyor. Evet, video çok uzun olmasın arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Kuşlar bir on beş yirmi dakika daha açık bırakacağım. Banyo yapanlar yapsın. Sularını yenilerim tekrardan. Ondan sonra geri kapatacağım. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi haftalar.